Merhabalar, merhabalar. Temizlik Benim İşime hoş geldiniz. Bugün Pembiş Hanım'la bu gördüğünüz pis mi pis evi temizleyeceğiz. Evet. Şimdi biz hemen şimdi ne yapıyoruz dış ses?
Evi geziyoruz.
Hadi hemen başlayalım. B, Y, Y, C, K.
Sanırım size en iğrenç ev geldi Pembiş Hanım.
Evet, şimdiye kadar ki gördüğüm en pis ev sanırım bu. Pis değil, dağınıklığı daha mı fazla? Bilmiyorum, ikisi eşit.
Tamam o zaman. Şimdi başka bir odaya geçelim. Pembiş Hanım, siz çok heyecanlısınız.
Bilmiyorum ama
Hep her yere hızlıca giriyorsunuz.
evet öyle. Ee, şimdi burası çok iğrenç kokuyor. Bence de ben bu kokuya dayanamam.
Şu ana kadarki en temiz yer burası Pembiş Hanım.
Evet öyle. Oy.
İkiniz de düştünüz.
Keşke düşmeseydik. Buranın lavabosu nerede? Bilmiyorum. Sanırım bu sizin için bir avantaj olacak. Um, um,
Belki de banyoda yıkıyorlardır.
o da olabilir. Sanırım öyle. Banyonun içi de çok iğrenç. Ee, buraya gelir misiniz? Evet, temizliğe nereden başlayacaksınız? Aa, ben temizliğe... Hadi artık. Salondan başlayacağım. Sonra mutfak, sonra da banyo. Pekala. Dış ses kovalarımızı verdi. Temizliğe başlayalım.
Pekala Kitty.
Biraz hızlı olur musun?
Evet. Hazırsak üç saatlik süremiz başladı. Tamam. Hemen hemen şu koltuğu çekebilir miyiz? Tamam. Bu şapka da ne? Bilmiyorum, şapka var burada.
Sanki siz temizleyin diye bilerek dağıtmışlar gibi.
Bence de ve bu şapka bana çok yakıştı.
Ama çok büyük ve çok iğrenç.
Bence de. Bunu alabilirsin. Hemen içine biraz sabun sıkıyorum. Hı, hı, hı. Hemen süngerleri getireyim.
Bence hızlı olun çünkü daha çok pis yer var. Evet Pembiş Hanım, aynen böyle.
on bin lirayı alırsanız ne yapacaksınız? Aa, ben on bin lirayla hmm, okuyacağım. Yani aslında yaşım biraz yani daha genç olduğu için kullanacağım yani. İşte kullanacağım. Ne diyeyim bilemiyorum. Ha. Yerlerdeki kiri de buraya katalım. Ay ayağıma yapıştı, ayağıma yapıştı, ayağıma yapıştı.
Kitty, sen niye hiç yardım etmiyorsun?
Ne yapayım ya?
Bir planınız var mı Pembiş Hanım?
Buraları sileceğim. Ay, sandviç çıktı. Bunu hemen iğrenç. Ay. Diğer sünger nerede? Ben de koltuk. Ha, koltuk temizmiş aslında. Ha, ben bu koltuğa yatarım.
Kitty, önce çalış sonra yat.
Hiç temizlik yapmıyorsun Kitty.
Aa! Ne yapıyorsun?
Temizlik yapmazsan böyle olur. Kitty ne yapıyorsun?
Yüzümü yıkıyorum. Ben ne yapayım?
Temizlik yapsaydın Kitty. Öyle boş boş yatacağına. Hala da yatıyor. Bu sefer de yerde yatıyorsun Kitty, bakıyorum da.
Düştüm.
Sen de temizlik yap.
Şunları.
Ee, ne yapıyorsun Pembiş?
Temizlik.
Sana iğrenç bir ev çıkmış Pembiş. Çok şanslısın.
Değil mi?
Hızlı, acele. Hadi.
Temizlik, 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 temizlik. Yerleri en son mu silseydik? Olabilir. Ben koltuğa geçiyorum. Ben de
Yerleri sildiniz bezle. Bir de koltuğumu siliyorsunuz Pembiş Hanım.
yıkamayı unuttum. Hı, hı. Tamam.
Bezi doğru sıkıyorsunuz değil mi?
Ben yarışmacı değil.
Pembiş Hanım.
Bez değil bu sünger.
Olsun, ne fark eder?
Çok şey fark eder. Yüzüm gözüm köpük oldu.
Niye yüzünüzle yapıyorsunuz ki?
Yüzümü temizlemeye çalışıyorum. Patilerimden her yerime bulaşıyor. İşte. Bu ne biçim masa?
Altı yok, üstü var.
Masa değil kutuymuş bu, bildiğin yatakmış.
Belki de masa kullanmak, masa olarak kullanmak istemişlerdir.
Olabilir. Şu yerdeki çöpleri temizleyelim artık.
Hızlı olun. Pembiş Hanım.
Aa!
Pembiş Hanım.
Ne var burada, leke varmış, hiç çıkmıyor.
Ama Kitty orayı temizlemişti.
Burayı değil, burayı.
Ve ikisi de aynı koltukta.
Ben lekeyi silmedim ki. Çıktı, tamam.
Peki ya niye şu anda hiçbir şey yapmıyorsun?
Dinleniyorum, ara verdim.
Kitty.
Tekrar yerlere gittim.
Yerde çöp kalmasın. Sonra çok düşük puanlar alırsınız Pembiş Hanım.
Çekil.
Şimdi de Pembiş Hanım dinleniyor.
Oh.
Sen, siz çalışıyorsunuz.
Değişiyor işte ya aman.
Hadi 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 hızlı olun biraz. Daha çok kirli yerleriniz var. Yani çok kirli iki odada. Mutfak ve tuvalet biliyorsunuz.
Haydi haydi haydi.
Hızlı.
Bunu böyle mi yapacağız? Bilmem. Böyledir herhalde. Hayır. Aa. Aa, durmuyor.
Siz aşırı beceriksizsiniz.
Ha, durdu sonunda. Şunun şu.
Bu arada rüzgardan diğer odadaki kirler uçuşuyor.
Hemen. Eyvah. Çabuk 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 çabuk.
Çubuk.
Çabuk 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 çabuk.
Kitty iyi misin? Niye çubuk diyorsun?
<laughs> Çabuk. Kir kalmış.
Televizyon yine düştü. Pembiş Hanım.
Düşmesene televizyon. Tamam.
Niye İngilizce söylediniz ki?
Canım öyle istedi. Hmm.
Evet, hızlı olun.
Hemen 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 şu kirleri toplayalım ilk önce yerdeki.
Hadi Pembiş.
Tamam tamam tamam. Ay. Ee, bunları da şuradaki çöpe dökelim. Ee, ee.
İlla ki öyle gerek yok.
Çürümüş bu elma. Buz, buzdolabı ne kadar süredir çalışmıyor acaba?
Buzdolabı da açık kalmış.
Hemen halıyı silelim, halıyı. Halıyı.
Kitty sen niye boş boş bekliyorsun yine? Dondun kaldın.
Hemencecik halletti her şeyi. Tamam, halı da tamamdır.
Sanırım senin yardımına pek de ihtiyacı kalmayacak.
Sanırım.
Köpürtün, ıslatın, kurulayın. Hızlı olun Pembiş Hanım. Ve on dakikayı da bulun. Bakalım nerede?
Ya banyoda ya da burada. Şu buzdolabını çekelim.
Kendi başınıza bile çekiyorsunuz. Hafif miydi?
Hemen şu çöpü alıyorum. İçini döküp geleyim. on dakika.
Kitty sen de o sırada
Ya boş ver onu. on dakika çöpün altındaydı ama hiç haberi bile yok.
on dakika altında kaldı.
Geldim hemen şimdi bunu sileceğim. Buldum.
Buldum, on dakikayı buldum. Tamam hadi.
Pekala, sakin olun. Hadi hadi temizliğe devam. Bence siz hemen bitireceksiniz bu işi.
Evet, hatta zaman bile artıracağım. Eminim.
Arttı zaten zamanınız. Yani şu anda çoğaldı ama. Bakalım ne kadar sürede yapacaksınız. Hadi hadi hadi. Hem zaman...
Hmm.
Ee, bayağı hızlısın bakıyorum.
Olmasa mıydım?
Bu kadar aceleye ne gerek var? on dakikayı mı buldun?
Evet. Ben fazladan zaman artıracağım. Göreceksin.
Bakalım arttırabilecek misin? Göreceğiz Pembiş.
Neden arttıramasın? Arttıracağım dediyse arttıracaktır.
İlla ki dediği olmaz ki. Senin her dediğin oluyor mu?
Öf.
E doğru ama.
Gidiyorum ben.
Hoşça kal. Hadi biz de gidelim bence. Haydi gitti. Unuttuğunuz yer yoktu değil mi Pembiş Hanım?
Yok yok.
Siz öyle diyorsunuz, öyle olsun.
Hmm. Ben şunu döküp geliyorum.
Tuvalete mi başladınız?
Tuvalet değil burası banyo.
İkisi aynı şey.
Değil.
Ay su ne kadar kirlenmiş.
Su kirli değil ki.
Ama da bizleri yiyorsunuz tabii kirlenmiş. Kör müsün bak, hafif grileşmiş.
Çok kirli olmuyor.
Ay. Çok temizlik yapın. Az konuşun. Ay beni düşürmesine. Pembiş Hanım nerede kaldı?
Bilmiyorum ben. Hadi Evde silmedik, girmedik, yer bırakmam.
Silmedik, girmedik, yer
Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep gitti.
gitti.
Her yere tertemiz gitti.
Yine tertemiz gitti.
Gitsin dertlerimiz la la la.
La. Bence bunu Pembiş Hanım'ın yanında söylemeliydiniz Kitty.
Boş ver ya. Binsiz ne oluyor burada? Bir şey olmuyor, temizlik yapılıyor.
Evde silmedik söyledik de. Önce niye onu almadan gelmiştiniz?
Unuttum.
Heyecandan mı? Aceleden mi?
Bilmiyorum.
Her neyse. Hadi hadi. Unuttuğumuz yer kalmasın değil mi?
Ben şu suyu değiştireyim yoksa daha fazla. Hı.
Ben elmasla gelirdim. Hmm, gelmiyorsunuz siz pek. Ben de yine gelmek için, Pembişi görmek için seninle geldim. Unuttuğum yer kalmadı değil mi Pembiş? Gerçi kalmasını isterim de neyse artık.
Yok yok.
Öf.
Hemen buraları da son bir kez şöyle getirirsek.
Sanırım Ceviz Hanım sizi kıskanıyor.
Kıskanırsa kıskansın, ne yapayım artık.
Çünkü kendisi iğrenç bir temizlik yaptı.
Burası tertemiz, pak, temiz, mis gibi olacak.
Haklısınız. Öyle de oldu zaten.
İyi.
Unuttuğunuz yer yok değil mi?
Yok, yok. Olamaz.
İyi misiniz?
Tamam.
Hadi hadi.
beş dakikan kaldı.
Hadi hadi Pembiş. Tamam.
Tamam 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 son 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 son.
Hadi hadi hadi.
Bitti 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 bitti.
Sürenizi arttırdınız.
Evet.
O zaman puanları görmeye gidelim.
Yaşasın. Evet, bugün Pembiş Hanım'la haftanın son günü temizliğini yaptık. Ben çok eğlendim ve çok hızlıydım. Hatta beş dakikamı arttırdım.
Hmm. Keşke arttıramasaydın.
Hı. Evet, ilk önce Puding Hanım'ın sözlerini alalım.
Banyonun içi kalmış.
Ne? Evet, orayı unuttum. Dışını yapmıştım ama orayı unuttum.
Öbür yerler güzel olmuş. Beğendim. Ve başka söyleyecek bir şeyim yok.
Evet, puanınızı söyleyin.
Puanım dört.
Evet, bravo. Hemen ben konuşayım. Evet, Puding ablanın söylediği doğruydu. Burası yani salon çok temiz olmuş. Ellerine sağlık. Mutfak da çok temizdi ama mutfağın tezgahını silmemişsin. Evet, orayı da unuttum. Hmm, bir de şey. Kesinlikle ve kesinlikle Puding abladan sonra en iyi temizlik yapan sendin. Hmm. Şey, banyonun içi evet kalmış. Mutfak çok temizdi, çok güzeldi. Sadece tezgah var. Gerisi çok iyiydi. Ben bir şey diyemiyorum. Puanım da dört. Evet, Ceviz Hanım, sizin şeylerinizi alalım. Yorumlarınızı.
Buzdolabının içini silmedi. Halıyı silmedi.
Hangi halıyı?
Mutfağın halısını.
Ben mutfağın halısını sildim.
Tamam o zaman. Evet, tezgahı silmedin. Buzdolabı, ay, banyonun içi kalmış. Evet, burada söyleyecek bir şeyim yok. Burası gayet güzel.
Sizden beklenecek bir şey değil. <laughs>
Ve benim puanım bir.
Bir veremezsiniz. Bir vermeniz için e, bu üç odadan birine girmemiş olması gerekiyordu.
Girmemiş değil. Gerçekten bir.
Ama bir veremezsiniz.
Ama iğrençti.
İğrenç mi? Bir veremezsiniz.
İyi tamam o zaman iki.
<sighs> Neyse. Evet Tarçın Hanım, siz devam edin isterseniz.
Hmm. Bu halıyı sildi mi?
O halıyı sildim.
Tamam. O zaman burada eksik bir şey yok. Tamam. Burası güzel. Beğendim. Evet. Mutfakta çöpü güzelce silmiş. Halıyı sildi. Buzdolabını silmedi.
Yo, ben buzdolabını sildim bir kere.
Tamam o zaman buzdolabını da sildiniz. Evet, tezgahı silmediniz. Tamam. Mutfakta da pek bir şey yok. Banyonun içinde bir sürü kir vardı. Orayı unutmuşsunuz.
Banyonun içine girmeyi unutmuşum, evet.
Yani klozet de güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Size puanım dört.
Evet, herkes puan açıkladığına göre ben de hemen artık kazananı açıklayabilirim. Evet. Haftanın sonuncusu yani beşincisi Ceviz Hanım sizsiniz.
Ama nasıl? E tabi bana düşük puanlar verirsiniz, ben de size düşük puan veririm.
Ee, arkadaşlarından sekiz puan aldın. Benden de beş puan aldın. Yani sonuncu oldun.
Çok düşük.
Ne yapabilirim? Her neyse. Evet. Haftanın dördüncüsü ve on bin lirayı kazanamayan kişi Tarçın Hanım sizsiniz.
Hmm, tabii.
Pardon. Özür dilerim. Aa, ayakta duramıyorum.
Evet. Ve yine on bin lirayı kazanamayan kişi ve haftanın üçüncüsü de Elmas Hanım sizsiniz. Biliyordum kazanamayacağım.
Ay sona kaldım, ay sona kaldım, ay sona kaldım.
Aa, oy.
Ben kiralıkta kalıyorum. Ben kendime ev alacağım.
Evet.
Bahçesi de olacak.
He. Evet. Bu haftanın birincisi ve on bin lirayı kazanan kişi Puding Hanım sizsiniz.
Yaşasın, biliyordum, biliyordum.
Evet, ikiniz, ikiniz de arkadaşlarınızdan aynı puanı aldınız.
Çok mutluyum.
İkiniz de aynı puanları aldınız. Ee, ve hmm, benden de sen sekiz, e, Puding sen de dokuz puan aldın. Ve haftanın birincisi oldun, yani on bin lirayı kazanan kişi oldun olabilirsin.
Kendime ev alacağım. Yaşasın, on bin lira.